Evet, kanalı yayınımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, Profesör Doktor Samet Aslan hocamla sohbetimize de devam edeceğiz. Ama öncesinde e, hemen sizlere e, kelebekler içerisindeki arkadaşlarımın bulunduğu noktaları paylaşmak istiyorum. Sena Ünal var Rıza Bey apartmanının önünde. Cihat Sönmez Doğanlar apartmanı önünde bizleri bekliyor. Bülent Güler Emrah sitesinde, Selahattin Fidansa Çadır Kent'te yaşananları aktarmak üzere bizleri bekliyor. Gece boyunca kendilerine bağlanacağız. Öncelikle çok güzel bir haberin geldiği Rıza Bey apartmanının önünde bizleri bekleyen Sena Ünal'a tekrar sözü bırakmak istiyorum. Müjdeli bir haber verdi bizlere. O sevinç anlarına tüm Türkiye olarak T R T Haber'den tanık olduk. Sena, neler aktaracaksın?
Biraz öncesinden bahsetmek istiyorum. Akşam altı sularında e, burada bir ses duyulmuştu. Ekipler söylemişti. Bir sesin geldiğini söylemişti. İşte o sesin üzerinde e, saatler geçti. Çok titiz bir çalışma gerçekleştirildi. Zaman zaman burası tamamen bir sessizliğe büründü. Adeta kuş uçmadı burada. Arama kurtarma ekipleri, yüzlerce kişi burada çalışmalarını sürdürdü ve sonunda otuz üç saatin sonunda sağ bir şekilde enkaz altından bir kişi çıkartıldı.